Yazdı. Gözlüklerim yok ki. Gözlüklerimi götürünce okuyor.
Ben okuyayım dur. E ben de okuyamıyorum ki. Ne yazdın sen oku.
Burada ne? Akışakun ısmaku.
Ya, ya sen yanlış yapıyorsun.
Sen al S.
Sen söyle bakalım ne yazmıştın?
Sen söyle, sen oku sen.
Sen oku o zaman.
Biz okuyamıyoruz ki, bizim gözlerimiz
Aç,
Sen oku.
görmüyor.
Almanca yazmışsın.
Sen oku.
Ne yazıyor? Ha.
Fatma halacığım, bayramın mübarek olsun. İyi ki varsın.
Ha.
Seni çok seviyorum. Yaramazlık yaptım ama çok abarttım. Çok abarttım. Sana not yazdım.
E bize yok mu?
İyi koy cebine.
Bize yok mu mesaj?
En çok Fatma halamı seviyormuş.
Teşekkür ederim.
Ha.
Onun için çok farklı biriymiş.
Bak bunu bunun içine sakladım.
Allah Allah. Çok farklı biriymiş.
Bir de bu
Biz de
Evet, annem öyle dedi vallahi.
Zar. Ben onu davetiye sandım.
farklı biriymiş. Ne olarak görüyor acaba? Arkadaş gibi mi? Ne gibi görüyorsun?
arkadaşım o benim arkadaşım.
Hmm, aferin sana.
Yaşlı kadın, şişko kadın.
Yo hiç de bile şişko kadın değil.
Çok mu zayıf?
Evet, ben çok seviyorum.
Ah. Saklarsın ya, yırtma.
Öp bakalım elimizi. Aferin benim sana öpeyim.
Evet.
Bayramda öpülür.
Öp.
Hı, sarılalım.
Arzu halanı da öp.
Sarılalım.
En çok beni seviyor. En çok beni seviyor.
Arzu hala bu da seni gizliden takip ediyor.
Öp.
Yani seni takip etmiyormuş gibi yapıyor.
Bayram mübarek olsun.
Ama seni takip ediyor.
Ben de seni öpeyim.
Bekliyorum hadi.
<laughs>
Ne bekliyorsun be?
Bekliyorum hadi.
Ha? Ne bekliyorsun?
Oynayacağız mı?
Para.
Parayla mı öpülüyor eller?
E bayram.
He?
Bekliyorum ya işte.
Paraları düşürmüşük biz orada gelirken.
Sabah onların elini öptü ya, öyle bekledi, aldı.
Hadi bekliyorum.
Ee,
Annemle babam.
Dedem verdi mi?
Verdi hadi bekliyorum.
Kaç para verdi?
kaç para verdi dede?
iki yüz elli doksan yedi.
Oo.
En az iki yüz vermesi lazım.
dört yüz.
dört yüz mü?
dört yüz verdi. Anneannem de dört yüz verdi.
Ha.
Hmm, çok güzel.